Bugünün son gününe şöyle bir gözünüzü kapatıp düşündüğünüzde bir film şeridi ne geçiyor acaba aklınızda?
Şu kapıdan ilk gel.
Hiç unutmadığın an mesela Tolga.
Hiç unutmadığım an. Ya vallahi şu an var ya hepsi gözümün önünde ya.
İlk yakaladığını söyle.
İlk yakaladığım mı?
Yani mutlaka geçiyor şu an.
Şu an mı?
Evet.
İlk Murat'ın o eti ağzından çıkarttığı an ya.
<laughs>
Iy.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ayıp olmazsa çıkarabilir miyim ağzımdan?
Çıkarabilirsin tabii ki. Peçeten var orada. Peçeteyi tazeleyelim arkadaşlar.
İlk o an yani.
Yine peçeteyi çıkardık.
Murat'ın Murat olduğunu anladığımız, herkese merhaba dediği.
Evet. Bir de yani şimdi daha ilk yemekler bu olay yani şey ilk yemek ilk tadım yani farklı bir ortamda bir de nereye geldiğimizi de bilmiyoruz o zamanlar.
Yavaş değil mi? Başınıza ne gelecek onu bilmiyorsun.
Tabii başımıza ne gelecek karakterleri tanımıyoruz. Şimdi yapsa daha farklı tepkiler olur. Yani izleyici de aynı şekilde. Şu anda mesela Murat aynı şeyi yapsa bence o kadar tepki çekmezdi. Çünkü adamı tanıdılar artık yani.
Çünkü Murat yani.
Yani.
Niye Murat? Çünkü Murat.
Niye Murat? Evet.
<laughs>
Vallahi o şu an o direkt o aklıma o geldi ya.
Aklına gelen o. Ruşa? Ne geliyor?
Arzu altın günü yapmıştık ya.
Evet.
Keki alırken yere düşmesini hiçbir zaman unutamıyorum.
Çat diye düştü mü? <laughs> Güzel andı ama yani Arzu'nun düşmesi güzel.
Evet.
Ekibin onu yakalıyor <laughs> olması, kameranın takipte olması. Bir an şak diye Arzu yok oluyordu kamerada.
<chuckles> Ben de düşmüştüm bir kez.
Güzeldi, evet. Unutulmayan anlardan bir tanesi. Murat?
Hatırlayamıyorum ya.
Yani sadece burası değil, hafta sonu da olabilir aklınızdan geçen.
Ya ben Muhammed'i ilk görünce şaşırmıştım. Değişik bir arkadaş diye.
Ha.
Aynen.
Muhammed.
Yağmur yağıyor. Biz orada korunmaya çalışıyorduk. Muhammed burada çırpınıyordu ya.
Çok güzeldi.
Güzel bir şey yani. Muhammed'i de çok seviyorum. Böyle yani kötü bir anım yok.
Sevgiler Muhammed, özledik. Hepinizi özledik tabii ki. Yağız, Muhammed, Elif, Murat, Furkan, <laughs> Berat, <laughs> Çağlar,
Evet. Furkan. Berat.
Dilan.
Dilan.
Bizim Muhammed'in bir düşüşü de vardı. Siz hatırlıyor musunuz onu?
Ne zaman?
Yok, onu hatırlamıyorum.
Ha burada değil mi?
Banktan düşüşü vardı.
Evet, geri geri düşmüştü.
Bak.
Sonra Murat da kendini yere attı. En komiği oydu bence.
Yok, onu hatırlamıyorum.
Muhammed banktan arkaya, yani şimdi arkaya doğru uzanıyordu Muhammed.
Ha.
Ben de böyle bankı biraz geriye ittim böyle, tamam mı? Hani dengesi bozulsun diye.
Ben onu hatırlamıyorum hiç bak.
Ben oklavayla açtım onu söylesin diyorum ya.
Ya bir ha bu ufak adamı tutamayasın burada. İki kişi adam bir izbandut gibi kaldı. Ha bu kadar boyumla beni tutamazsınız ya.
Ama çok komik ya.
İkisi de düşmüş değil mi?
Vallahi.
Ben Berat'ın şurada uyuyup kaldığını hatırlıyorum ve orada
Düştü.
Evet.
Muhammed düşmüştü.
herkes Berat arıyor.
Murat da vardı ya, Büyük Murat.
Evet.
O da kendini çok böyle yapmacık yere de atmış.
Murat abi.
Sanki o da düşüyormuş gibi.
Ha.
Biz ona daha çok gülmüştük.
Aynen.
Çünkü o çok yapmacıktı yani.
Muhammed arkaya düşüyor, Murat abi öne atlıyor.
Bir de Murat'ın düşmesi de yani
<chuckles>
Tabii.
yer titredi.
Tabii.
Siz nasıl duymadınız ya şey?
Ya
Ya onu
Görmedin mi?
unutursunuz.
kaçırmışım.
O çok komikti.
Aa.
Aa, Murat abi sallamıştı yeri aslında ama.
Onu kaçırmışım.
Bayağı geri geri düştü.
Peki Ayten?
İkinci hafta gitmiyor abi.
Ben en çok travmam aklımda. Hala atlatamıyorum o travmayı.
Hangisi?
Börek diyecek.
Ruşan'ın börekte beni geçti ya.
Ya şaka yapmıyorum.
<chuckles> Ya birçok şeyiyle o kadar güzeldi ki.
Ya ciddi ciddi soruyorum.
Hakikaten ay evet stresli günlerimiz de geçti ama şuradan evet en zor bana geçti, doğru söylüyorsun.
Ha, sana zor geçti. Herkesten çok sana zor geçti. Neyle başladı? Yaş muhabbetiyle başladı değil mi?
Yaşla başladı evet. Şu kapıdan oysa ki
Ayten teyze. Ayten teyze sen mi demiştin?
Çağlar de
Yok.
Çağlar mı demiş?
Çağlar demiş.
Çağlar.
Ha.
Ağlardım.
Çağlar demişti. Birçoğu demişti. Daha dün birisi daha dedi işte yaşlı kadın falan diye. Diyorlar hala diyorlar. Desinler artık alıştım ama o zaman çok takılıyordum evet.
Ama sen evet yani o zaman takılıyordun. Ha.
Şu oysa ki şuradan girerken ne güzel burada dostluklar olacak, piknik yapacağız.
Bak canın arkadaşın oldu işte.
Ne hayallerim vardı. Ama iyi ki evet canım arkadaşım oldu.
Ya sizi yan yana görmemiz bile mucize derken bak
En sevdiğim. Evet ya.
Biz sarılmıyoruz çünkü
biterken.
Hem gözleri.
ben mesafeli insanım. Aslında seviyor. Ben öyle şey yapamıyorum ya.
Evet.
Mıç mıç. Ama gönülden mıç mıç.
Ama
İnsan sevdiğiyle uğraşır ya. Ya burası da uğraşmak için çok müsait bir yer yani. Rekabet üzerinden birbiriyle uğraşarak.
evet.
Hani şaka da yaparsın, biraz ironik de davranırsın. İşte bozarsın da falan. Burası öyle bir ortam. Sen buna alıştın.
Alıştım.
Ya doğru tepkiler vermek için en azından bir mesafe kat ettin diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Her şeyi ciddiye almamak <laughs> konusunda.
Tam olmasa da yani.
Arzu da insan seven biri değil. Biraz benzeşiyoruz o konuda.
Mizantroplar sağ olsun.
İşte insanlarla haşır neşir olmanın bir takım yollarını keşfetti burada. O da bu anlamda faydalandı belki de buradan. Senin aklında kalan?
Aklımda kalan bir sürü şey var. Ben hayatımın hiçbir döneminde bu kadar çok insanla iletişimde olmadım. Bu benim için ne kadar zor bir şey anlatamam. Yani şu anda pazartesi
Sadece sette değil, sonrasında da sizin bir iletişiminiz var.
ilk hani neyi hatırlıyorsunuz diyor, ben yazmıyorum.
WhatsApp gruplarınız falan var. Ha, <laughs> bak.
İlk diyorsunuz şeyde <laughs> ne şok vardı ya,
En çok o yazıyor.
Bence de fotoğraf atıyor.
Yazmıyor mu?
hani şok yaranmıştı.
Yazıyor.
En çok o yazıyor.
En çok sen yazıyor musun hayatım?
Açsınlar gözü konuşuyorlar ya.
Dün ona misilleme yapıyorlar.
Bir konuşuyordum, unuttum geçti.
Peki.
Evet buyurun siz.
Hayır, hayır, devam. Bak böyle de küser işte.
İlk şeyler hani en şok eden ne? Elemelere geldiğinde o kadar çok insanı görünce şey yapmıştım, geri dön <laughs> kendime. Bu ne?
Gerçekten mi?
Ben çok o kadar insan göremiyorum yani.
Ben seni hatırlıyorum elemede.
Gerçi ben kendimi hatırlamıyorum. Çok
Kaleme
Ben seni çok iyi hatırlıyorum.
benim için travmatikti.
Sen çok yani seni başlangıçta gördüğümle şimdiki arasında dağlar kadar fark var.
İlk geldiğinde tabii ki kurumsal bir hayattan gelmiş. Bayağı iş kadını falan. Styling üstündeki kıyafetler döpyesi, döpyesle ama düz şeffaf bir terlikle gelinmiş. Servis yaparken bir takım şeyler yani kolalı dantelli bir şey çıkaracak da koyacak falan zannediyor. O kadar yani her noktasına özenmek. Sonra bak böyle şalvarla <laughs> en son bu hale geldik.
Bu kıyafetler de hepsi buraya için alınmış.
Tabii. Başka türlü olmaz.
Bunları da toplayıp bir yere koyacağım dolaba.
Ne kadar değmezse o kadar iyi.
Aynen, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.